Thank you.
Şimdi ise tabii ki Garanti Koza'nın Sofya'da gerçekleştirmiş olduğu e, Grand Kanyon projesini anlatmak üzere Türkiye Satış Müdürlerimizden Sami Candanar'ı sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Ee, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum hepinize. Şimdi size dün de kısaca bahsetmiş olduğum projemizden bahsedeceğim. Fakat bugün biraz daha detaya ineceğiz birlikte. Ee, bu projeyi dinlerken aslında e, yatırımcılarımıza nasıl sunarız diye değil de e, alıcı gözüyle dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü Garanti Koza her zaman biliyorsunuz ilkleri yapmıştır ve e, Bulgaristan'da yine bir ilki gerçekleştiriyor. Bu e, süreçte de aslında yatırımcılarınızdan önce sizin buradan büyük e, kar elde etmenizi, bu yatırımı değerlendirmenizi istiyoruz. Şimdi projemiz aslında Bulgaristan gelişmekte olan bir yer ve e, ben bunu İstanbul'un on beş yirmi yıl önceki potansiyeline benzetiyorum. Fakat Garanti Koza'nın önderliğinde çok çok daha hızlı gelişecek ve projemizde Projemizde aslında e, Bulgaristan'da Mladost dediğimiz ve e, Levent gibi düşünebileceğiniz bir bölgede yer alıyor. Projemiz John Jerde e, diye bir mimarımıza ait ve çeşitli metropollerde bu projenin örneklerini daha önce gerçekleştirdi. Osaka, e, Tokyo, İstanbul gibi. İki kez Japonya'ya, bir de bir bildiğiniz Levent Kanyon'da uygulandı. Garanti Koza olarak biz bu projeyi geliştirdik ve Bulgaristan'a uyguluyoruz. Bulgaristan, daha doğrusu Sofya, e, küçük bir bölge ve İstanbul gibi düşünmeyin, her yer birbirine daha yakın. Projemiz e, oranın Levent'inde diye düşünürsek Business District dediğimiz e, finans merkezine ve havaalanına çok yakın. Ne oldu? Projemizin en önemli özelliklerinden biri de İstanbul'da henüz e, tam olarak oturmamış olan metro hattının Bulgaristan'da aslında şu an faaliyette olması ve projemizin içinden metro geçiyor. E, bu hem Sofya'nın her noktasına ulaşabildiğimiz bir metro hem de havaalanı ve şehir merkezi mesafelerini beşer dakika gibi kısa sürelere indiriyor. E, projemizde altı adet bloğumuz var. Bunların iki adedi otel olarak hizmet verecek. Ee, bunun belli bir kata kadar olan kısmı, yani örneğin işte Rila dediğimiz otuz katlı bloğumuzda on sekiz katı otel olacak. Onun üstü otel residence konseptinde olacak. Bir bloğumuzda tamamen otel residence olarak hizmet verecek. Toplam kırk iki bin metrekarelik bir alan üzerine oturuyoruz ve iki yüz elli bin metrekarelik bir inşaat alanımız var. Bunun altmış bir bin metrekaresi A V M'den oluşuyor, alışveriş merkezinden oluşuyor. Bloklarımız on yedi ile otuz kat arasında değişim gösteriyor. Ee, ve karşısında e, Vitoşa Dağı yer alıyor projemizin. Zaten projemiz isimlerini dağlardan almakta. Ee, gördüğünüz gibi slaytta da inanılmaz bir manzarası var. Bulgaristan'da boğaz olmadığı için dağ manzarası çok makbul burada. Ve çok e, kısa bir sürede de yukarıda kayak merkezine, ünlü kayak merkezlerinden bir tanesine ulaşabiliyorsunuz. Yani saat beşte işten çıkıp altıda kayağa başlayabileceğiniz bir proje burası. altıda Levent Kanyon'dan bildiğiniz gibi açık dolaşıma uygun olan, e, ve tamamen yaz kış alışveriş, açık havada alışveriş yapabileceğiniz bir alışveriş merkezine sahip. Fakat burada, e, İstinye Park'ta gördüğünüz prestijli markaları barındıracak ve Bulgaristan halkı aslında bu markaların, e, official mağazalarını ilk kez görecekler. Yani bir Louis Vuitton, bir Dolce Gabbana vesaire gibi mağazalar buraya gelecek. E, aynı şekilde tabii bununla doğru orantılı olarak, e, A plus restoranlar da projemizin içinde yer alacaklar. E, projemizin en önemli özelliklerinden bir tanesi de Swissotel'le olan anlaşması. Swissotel artık Garanti Koza'nın, e, bir partneri haline geldi ve her projemizin içinde yer alması planlanıyor. Bu projemizin içinde de iki adet blok Swissotel'e ayrılmış, daha önce bahsettiğim gibi. Bunun hem Swissotel işletmesinde yer alacak hem de Swissotel Residence dediğimiz, yani otele kiraya verebileceğiniz daire imkanları sunulacak. Bu daireler içi tamamen otele, e, kiraya vermeye hazır halde dekore edilmiş olarak teslim edilecek ve, e, Swissotel'in işletmesiyle onların, e, bu konudaki tecrübesinden yararlanarak iyi kira getirileri elde edebileceksiniz. Bloklarımızda normal dairelerimiz de bir artı sıfır, üç artı bir arasında değişiyor. Fakat bu bir artı sıfırları, e, küçük daireler olarak düşünmeyin. Bulgaristan halkı aslında buna benzer dairelerde yaşamaya alışkın ve onlar için üç artı bir bizim penthouse dediğimiz daire konseptinde. Ee, bu projemizin ayrıca da ortasında, yani biz her açısını yine daha önce Koza Park'ta yaptığımız gibi, e, güzel bir manzaraya sahip olsun istedik ve, e, projemizin bir tarafı dağa bakarken diğer tarafta aynı İstinye Park Masa Restoran gibi bir ortak alan oluşturmuş durumda. Bu ortak alanda da yine dediğim gibi dışarıdan açık dolaşıma uygun olan, e, A plus restoranların ve kafelerin bulunduğu alanlar haline getirdik. Şimdi burada Projemizden bahsederken tabii çok e, üst düzey bir yatırım olduğu için rakamları da aynı şekilde yüksek gibi düşünebilirsiniz. Fakat biz burada aslında bir araba alır gibi küçük küçük taksitlerle, küçük peşinatlarla sahip olabileceğiniz daire ödeme planları yarattık. Biliyorsunuz Garanti Koza'nın kendi bünyesinde kredilendirme sistemiyle e, önce siz, daha sonra da yatırımcılarınız buradan daire sahibi olabilirler ve Erhan Bey'in de bahsettiği bu vatandaşlık, oturum izni gibi olayları bu şekilde sahip olabilirler. Bu e, convention'ımıza özel olarak da Realty World ailesine bir bloğumuzu ilk kez açıyoruz. Birazdan e, ekip arkadaşlarım da size bununla ilgili bilgi verecek. Size özel fiyatlardan ve ilk alıcılar olacağınız bloklar bunlar. Sorularınızla alakalı olarak e, ekibim dışarıda yardımcı olacak, biliyorum bir sürü sorunuz olduğunuzu. E, Erhan Bey'i davet ediyorum. Teşekkür ederim. Merhaba.
Can Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ama benim size farklı bir sürprizim daha var tabii ki. Biliyorsunuz daha önceden e, Garanti Koza İnşaat olarak Garanti Koza'dan yaptırmış olduğunuz satışlarda komisyon oranınız yüzde bir buçuktu. Bu rakamı yükseltmeye karar verdik. Yüzde altı veriyoruz artık. Ama nasıl? Yüzde altıyı şu şekilde veriyoruz. Yüzde bir buçuk Türkiye'deki Koza Park ve diğer projelerimizin satışlarında aynen devam ediyoruz. Grand Canyon Sofya'dan, yani Border Cross dediğimiz, çünkü artık Garanti Koza sadece Sofya'da değil birçok Avrupa ülkesinde inşaatlarına başlayacak ve bu şekilde Avrupa'da büyümeyi hedefliyoruz. Avrupa'daki tüm Türk bireysel satışlara yüzde altıyı veriyoruz. Yani Türkiye'de siz veyahut yakın bir arkadaşınız, dostunuz veyahut da iş ortağınız, müşteriniz daireyi geldi, Türk ofisinden Bulgaristan'ı satın aldı. O zaman yüzde altı proratayı alıyorsunuz. Türk satışlarından eğer Türkiye satarsanız yüzde bir buçuk. Türkiye'de Türkiye Grand Canyon'u satarsanız yüzde altı. Aslında Grand Canyon diye nitelendirmek istemiyorum sadece. Avrupa'daki tüm projeleri sattığınız zaman bir Türk vatandaşına, bunun için yabancı bulmanıza gerekmiyor. Yani aslında her gün komünikasyon sağlamış olduğunuz müşterilerinize bunu sunduğunuz takdirde yüzde altıyı direkt alıyorsunuz. Ha, bu arada e, yabancı müşteriye satarsanız da alıyorsunuz. Türkiye'deki yabancı müşteriye Koza Park veyahut da Grand Canyon. Orada rakam değişmiyor yabancı müşteride. Hepimize hayırlı olsun bu komisyon diyelim.
Ben her zaman şunu söylüyorum, satış iyi bir hikaye yazmadır. Bizim bu hikayeyi o kadar iyi yazmışız ki yöneticilerimiz sağ olsun, o kadar güzel hikaye yazmışlar ki hem kendim hem birçok şirket çalışanımız bu projeden daire sahibi oldu. Yani biz gerçekten hikayenin çok doğru olduğuna inanıyoruz. Yaklaşık olarak biliyorsunuz insanlar yatırımların yüzde otuzunu konuta, yüzde otuzunu dövize, yüzde otuzunu altına falan yatırırlardı. Yani bir sepete bütün yumurtaları koymazlardı. Biz de şu anda diyoruz ki evet doğru, bu konut yatırımlarına artık paranızı ayırırken belli bir rakamını, o yüzde otuzluk dediğimiz kısmı altından veyahut da dövizden çıkarın, yurt dışına yatırın. Çünkü yurt dışında hem e, daha fazla bir kazanç sistemi mevcut olacak. Özellikle bu Sofya için geçerli. Çünkü neden? Çok gelişmekte olan, kültür seviyesi mükemmel yüksek ve aynı zamanda Avrupa Birliği'ne girmeye hazır. Daha doğrusu şu anda süreci tamamlanmak üzere, biliyorsunuz Schengen'i kullanabiliyorsunuz. Çıktı hatta. E, Schengen vizeleriyle girebiliyorsunuz. O yüzden bütün yatırımlarınızı sadece Türkiye'de değil, bireysel olarak da söylüyorum, kendi şahsi yatırımlarınız için de söylüyorum. Özellikle lütfen yurt dışına da Sofya'ya da yatırım yapın diyorum. Ve yüzde altıyı aynı zamanda kendi satışlarınızdan, kendi satışlarınızdan da alacaksınız. Yani bir nevi her ödemenizi yaptığınızda Garanti Koza şu anki yapacağı indirimin haricinde size de yüzde altı indirim yapmış olacak. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.